Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora. Bugünkü videomuzda size erkek tipi yağlanma ve kadın tipi yağlanmadan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki cinsiyette yağlanma farklılık gösteriyor. Kadınlarda basen çevresinde daha çok yağlanma olurken erkeklerde karın ve göbek çevresinde yağlanma oluyor. Bunu zaten biz hep genetik faktörlere bağlıyoruz. Evet, doğrudur. Ve bu 4 yaşından sonra yavaş yavaş bu yağlanma tipi değişmeye başlıyor. Genellikle de ergenlik dönemi, yani 12-13 yaşlarında da yağlanma giderek artıyor ve vücuttaki yağ hücreleri çoğalmaya başlıyorlar. Şanslıyız ki ergenlik bittikten sonra yaklaşık 16-18 yaşından sonra vücuttaki yağ hücre sayımız sabit kalıyor. Değişen ne oluyor peki? Vücutta aldığımız işte kalorilerin, enerjinin yağ dönüşmesi ve yağ hücrelerinde depolanması değişiyor. İşte bu serbest yağ asitleri trigliserit formatında yağ hücrelerinde depolanıyorlar. Birim sabit kalıyor ama hücrenin kapasitesi artıyor, çapı büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bir yağ hücresi kendi kapasitesinin %80'i ile 95'i arasında daha fazla sayıda yağ depolayabiliyor. İşte bundan sonra da bizim ciddi sıkıntılarımız çıkıyor. Erkekler göbek çevresinde yağlanıyorlar, kadınlarda da basen çevresinde yağlanıyorlar. Tabii bu durum bazı faktörlerle değişebilir. Şimdiki durumda kadınların daha çok göbek çevresinde yağlandığını görüyoruz. Bunun sebebi de bu işlenmiş gıdaların çok fazla tüketilmesi. Aynı şekilde östrojen içerikli, östrojeni yoğun olan gıdaların çok tüketilmesi ve alkolün, özellikle mayalanmış alkolün, bira gibi göbek çevresine yağlanmaya yol açtığını biliyoruz. Yine çeşitli hastalıklar da göbek çevresi yağlanmayla ilişkili. Yani basen yağlanması bu hastalık riskini arttırmazken göbek çevremizdeki yağlanmaların artması ve göbekteki bu mezro ile ölçtüğümüz santimetrenin belli bir santimin üstüne çıkması bizi bazı hastalıklara daha yatkın hale getiriyor. Bel çevresi çok önemli. Bu mezro ile alıp ölçtüğümüz kadınlarda 80 santimin altında gayet güzel. Erkeklerde de 94 santimin altında gayet güzel. Kadınlarda 80 ila 88 santimetre bel çevresi alarm zillerinin çanlarını çaldığını söylüyor. Erkeklerde de bu 94 ile 102.
Eğer erkekte 102 santimetrenin üstünde, kadınlarda da 88 santimetrenin üstünde ise o zaman gerçekten çok ciddi sıkıntılar var. Ne gibi sıkıntılar var? Bir kere bel çevremizin artması bizi tip 2 şeker hastalığı riskini arttırıyor. Hem bu insülin direnci şeklinde de vukuat bulabilir, hem de hastalık şeklinde de karşınıza çıkabilir. Bunun dışında kalp damar hastalıkları riskiniz artıyor. İşte kalp krizi riskiniz artıyor, kalp krizine bağlı inme riskiniz artıyor. Demans dediğimiz unutkanlık artıyor. İleri dönemde sizi işte unutkanlıkla ilgili problemler, Alzheimer hastalığı ya da işte buna bağlı beyin damarlarının tıkanmasına bağlı çeşitli problemler karşınıza çıkabilir. Ve son olarak da erkeklerde erektil disfonksiyon bozukluğu oluyor. Yani cinsel performansınız düşüyor. Dolayısıyla bel çevresi kalınlığı çok önemli ve bunun için neler yapmamız gerekiyor? Tabii ki de aldığımız kalorinin nereden geldiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlıklı kaloriler tüketmeliyiz. Bunu her zaman söylüyoruz. Hem yağ almalısınız, hem karbonhidrat almalısınız, hem de protein almalısınız ama bunların ölçüleri belli oranlarda olmalı. Biz daha çok proteinden zengin beslenmeyi öneriyoruz. Eskiden 45 dakika yürüyün, bu sizin için yeterli diyorduk. Artık bel çevresindeki yağların yakımı yaklaşık 27. dakikadan sonra oluyor. Dolayısıyla yani 45 dakika çok fazla yetmiyor. 75 dakika orta tempoda yürüyüş bu bel çevresindeki yağların yakımı için gayet ideal. Her gün bunu yapmamız gerekiyor. Yürümek kadar kolay bir şey yok. Herhangi bir para harcamıyoruz. Sadece bir zamanımız var. Kulaklık takıp işte ya da bir arkadaşınızı alıp onunla sohbet ederek böyle çok da koşturmadan orta tempoda yürüyüş bu bel çevresindeki yağların azalmasına sağlayacaktır. Hem karın kaslarının önündeki yağları hem de karın kaslarının arkasındaki yani iç organların çevresindeki yağların azalması sizin kalp damar hastalıklarıyla karşılaşma riskinizi azaltacak. Şeker hastası ya da insülin direnciyle karşılaşma riskinizi kesinlikle azaltacaktır. Yine tansiyon hastalıklarının da bununla ilgili olduğu ile ilgili araştırmalar var. Tansiyon hastası olma riskiniz de azalacaktır. Zaten biliyorsunuz ki bu hastalıkları bir kez olduğunda ve vücut artık o döneme geçtiğinde maalesef bunun çok fazla geri dönüşü olmuyor ve bütün hayatınız boyunca bu ilaçları kullanmanız gerekiyor. Çünkü artık sistem tamamen değişmiş oluyor ve bu sisteme göre maalesef bir şekilde o ilaçlarla tansiyonunuzu regüle etmeniz ve düşürmeniz gerekebiliyor. Dolayısıyla çok geç olmadan bel çevrenizin gerçekten çok önemli olduğunu unutmayın. Bunun için biz plastik cerrahlar tabii ki liposuction yapıyoruz. Karın kaslarının önündeki yağları azaltarak bel çevresi ölçünüzü azaltabiliyoruz. Bu size ne sağlıyor? Tabii ki de motivasyon sağlıyor. Bundan sonra daha sağlıklı besleniyorsunuz. Daha çok spor yapıyorsunuz ve karın kaslarının altındaki yani iç organların çevresindeki yağlar da bu sayede azalmış oluyor.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiğinizi umut ediyorum. Bu gibi videoların ve bu gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü bu bildirimler çok önemli. Abone oluyorsunuz ama bildirimleri açmadığınız için yeni videolar sizin karşınıza gelmeyebiliyor. YouTube size bunları çıkartmayabiliyor ve bir şekilde ben sizin yani bana abone olmuş oluyorsunuz ama yeni videolarımla karşılaşmamış oluyorsunuz. Yorumlarda yazarsanız bu konuyla ilgili çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bel çevrenize iyi bakın ve onu mümkün olduğu kadar küçük tutun.